Bizi bugün burada ağırlayan, misafir eden, Hatay'ın ve Hatayspor'un üzerinden elini bir dakika bile çekmeyen Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Öntürk Bey'e de huzurlarınızda teşekkürü bir borç biliyorum. Bugün hangi şehir için oynadığınızı görmeniz amacıyla sizi Antakya'da ağırladık. Hatayspor için değil, Hatay için oynuyorsunuz. Gerçekten başkanımızın da söylediği gibi arkanızda bir milyon yedi yüz bin Hataylı var. Hepinizin yüreğine, emeğine sağlık diyorum.
Takımımızın başarısı için bizler tüm renklerin el ele tutuşup Hatayspor'un başarısı için uğraştığı, çaba gösterdiği, alın teri döktüğü bir ilin mensuplarıyız. İnşallah takımımızı hemşerilerimizin görmek istediği yerde, sizlerin de alın terinizi hak ettiğiniz yerde göreceğimize dair en ufak bir şüphe duymuyorum. Bunun için elimizden gelen her türlü çabayı, gayreti de göstereceğimizi buradan ifade, beyan ve taahhüt etmek istiyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Sağ olun.
Sizlerin üstlendiği misyon bu kadar önemli bir misyon ve insanların adeta umudu, sevinç kaynağı noktasındasınız. Sizler de bu bilinçle zor şartlara rağmen bir mücadele ortaya koyuyorsunuz. Ve biz de her daim yanı başınızdayız. Bundan sonraki süreçte de yanı başınızda olmaya devam edeceğiz.
Bu şehrin nasıl inşaatları, iş yerleri, parkı, bahçesi, yolu önemliyse, bu şehrin ayağa kalkışı önemliyse, Hatayspor da bunun en önemli parçalarından bir tanesi diyoruz. Aramızdan ayrılan kardeşlerimizin anılarına, yıkılan şehrimizin anılarına sizler çok önemli bir görev üstlenmişsiniz. Ve bugüne kadar da bu bilinçle hareket ettiğinizi ben görüyorum, biliyorum. İnşallah önümüzdeki sene şehrimiz bitmiş olacak. Türkiye'nin en güzel şehirlerinden bir tanesi burada inşa ediliyor. Şu gidişatta da birbirimize kenetlenip şu zor günleri hep beraber aşmamız lazım. Biz sadece bizden ibaret değiliz, sıradan bir spor kulübü de değiliz. Bizi izleyen Hatay'da bir milyon yedi yüz bin insan var. Hatay'da merak eden seksen beş milyon insan var. Onun için görevimiz hepimiz için çok önemli. Ve hatta kutsal bir iş yapıyoruz burada. İnşallah biz üstümüze düşen ne varsa yapıyoruz, yapacağız. Yeter ki siz bir olun, beraber olun, güçlü olun. Şu Hatay'a moral vermeye devam edin.
Hele ki şu durumda bizi bu kadar ön planda tutmanız bizim için çok değerli. Ee, umuyorum ki sizlerin de e, gururla e, bizden bahsedilebileceği bir takım olacağız. İnşallah da sene sonunu güzel bir yerde bitirip seneye kendi taraftarımızın, seyircimizin önünde oynamak dileğiyle Tekrardan bu güzel gün için teşekkür ederiz.